Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde işlem yeteneği ile ilgili ÖSYM tarzında sorulardan oluşan 3. testin çözümlerini yapmaya çalışacağız. Toplamda 10 sorumuz var. İlk sorumuz şöyle. Evet, şimdi ilk sorumuz arkadaşlar aşağıdaki kutuların içine 1'den 9'a kadar olan rakamlardan 6 tanesi her kutuya farklı bir rakam gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır. Evet, bu tarz sorular çok soruluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu sayılardan hangi ikisini böldüğünüzde 5 olur? 5 bölü 1. Bunlar gitti. Şimdi hangi ikisini topladığınızda 5 olur? 3 ile 2. Doğru mu? Bu da gitti. Peki hangi ikisinden birbirinden çıkardığınızda 5 olur? 9 ile 4. Başka kalmadı artık. O zaman kullanılmayan rakamlar 8, 7, 15, 6 daha 21. Birinci sorunun doğru cevabı E şıkkı. Genelde bölmeden gitmek lazım. Çünkü bölme daha kısıtlı bir işlem. O yüzden onu sağlattıktan sonra diğerlerini bulması kolay. Aşağıda verilen ifadedeki boş kutuların içine toplama, çıkarma, çarpma ve bölme sembollerinden iki tanesi yerleştiğinde eşitlik sağlanmaktadır. Buna göre eşitlikteki sembollerin yer değiştirilmesiyle elde edilen ifadenin sonucu kaçtır? Şimdi nasıl sağlanır bu? Eksi 11 olması için o zaman eksi 3 kere 5 eksi 15 artı 4 eksi 11 sağlandı. O zaman tam tersi olsa bu şekilde sağlanıyor. Şimdi tam tersi yapalım. O zaman çarpı burada olacak. Toplama burada olacak. O zaman çarpma işlemi yapılır öncelikle. 5 kere 4 20. 3 çıktı 17. Doğru cevap değişik. Bu da gayet basit. Aşağıdaki kutuların içine 1'den 9'a kadar olan rakamlardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4 tanesi her kutuya farklı bir rakam gelecek şekilde yerleştirildiğinde eşitlikler sağlanmaktadır. Buna göre rakamlardan hangisi eşitliklerde kullanılamaz? Şimdi hangi ikisinin çarpımı 10 yapar? 5 kere 2 10. Yine çarpımdan gideceğiz. 5 kere 2 10. Bunu kullandık. Onun haricinde 8, 2 daha şimdi olmaz artık. 9 ile 1 kullanılabilir. 9 ile 1 kullanılabilir. 7 ile 3 kullanılabilir. 6 ile 4 kullanılabilir ama 8 kullanılamaz. Artık neden? Çünkü 2'yi burada kullanıyoruz. 5 kere 2 10. Başka çarpmada bu rakamlardan çarpımı 10 olan başka yok. O yüzden 8 ile 2 ancak 10 yapar ama 2'yi orada kullandığımız için 8'i kullanamayız. Anıl aşağıdaki kutuların içine 3, 4, 5 sayılarını her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştiriyor. İşlem önceliğine dikkat etmeden soldan sağa doğru sırasıyla işlemleri yapan Anıl sonucu 8 buluyormuş. Hadi bakalım.
O zaman 5, 3 ve 4 bulmuş bence bu. 5, 4, 3 yerleştirmiş. 5'ten 3 çıktı 2. 2 kere 4 8 demiş. Hadi bakalım. Yanlış işte. Değil mi? Şimdi 3 kere 4 12. 5'ten 12 çıkarsa eksi 7 olur. Küçük sayıdan büyük sayı çıkınca sonuç negatiftir. Doğru cevap A olacak. İşlem önceliğine dikkat. Aşağıdaki çemberlerin içine toplama, çıkarma, bölme her iki tanesi her çembere bir işlem gelecek şekilde yerleştiriliyor. A eksi B ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi burada A eksi B'nin en büyük değer alması için bunun pozitif, bunun negatif olması lazım. Çünkü önünde eksi var. O zaman bu buraya eksi yerleştirilir. 6'dan eksi 3 çıktı 9. Çünkü eksi eksi artı yapar arkadaşlar. 9. O zaman burada da çarpı olur. Eksi 4 kere 2 eksi 8. Doğru mu? O zaman 9'dan eksi 8 çıkarsa 9, 8, 17 olur. Başka da olmaz. Burada dediğimiz gibi A'nın pozitif, B'nin negatif olabilir. En büyük değer için. Tamam. B çünkü yine eksi eksi artı yapar. Yukarıda gösterim verilen bir dijital saat ifadesinin sonucu oluşan sayıya zaman sayısı denir. Tamam. En büyük zaman sayısı kaçtır? En büyük zaman sayısı. Yani o zaman şöyle olabilir. Mesela buralara hep büyük sayılar versek B9 olsun. 19 olsun mesela. 19 8 olmaz burası. 5 olabilir. Başka da olmaz. Çünkü 19 50 olsun. Çünkü D çıkıyor ya. D çıkıyor. 19 50 diye bir saat olur mu? Olur. 19 50 diye bir saat olur. Şimdi mesela çarparsınız bunu. Burası ama 29 diye bir saat yok. Mecburen 19 olacak değil mi? Mecbur yani. 5 kere 9 45. Ortada 45 var. Artı 1 eksi 0. 46. Başka da olmaz. Daha da büyütemeyiz. Yani bu tarafta 9 olmaz. Çünkü 60 dakika 60'a kadar gidiyor ama saat olarak 19 olabilir. Değil mi? 9 seçmemizin sayısı çünkü çarpım burada. Çarpım burada. Çarpı en büyük olsun ki hani 9 seçelim ki en büyük olsun. Her birinin üzerinde bir sayının yazılı olduğu 6 top aşağıda gösterilen A ve B fanuslarına konuyor. A fanusundan bir top alınıp B fanusuna, B fanusundan bir top alınıp A fanusuna konulduğunda iki fanusta bulunan topların üzerinde yazan sayıların toplamı eşit oluyor. Buna göre yerleri değiştirilen iki topun üzerinde yazan sayıların çarpımı kaçtır? 5, 3 daha 8, 2 daha 10. 9, 4 daha 13.
9, 4 daha 13, 7 daha 20 mi? Aynen 20. 20, 10 daha 32'ye böl 15, 15 olacak o zaman. Doğru mu? 15, 15 olacak. O zaman 7 buraya konuyor. 2 buraya konuyor. Çünkü neden? 15, 15 olacak ya bakın. 5, 3 daha 8, 7 daha 15, 9, 4 daha 13, 2 daha 15. Yani ben kaça kaç oranında bu hangi sayıda eşitleneceğini ancak böyle bulabilirim. Toplam sayıları toplarım 2'ye bölürüm. Eşit olacakmış ya, bölerim. 15, 15 olacak. O zaman yer değiştiren sayılar 2 kere 7 14. Başka türlü de bulamayız. Kaçta eşitleyeceğimizi bulabilmemizin tek yolu sayıların toplamını toplayıp 2'ye bölmek. Eşit paylaştırmak. Evet. 6 tane beyaz, 3 tane mavi üçgen bulunan bir düzenek aşağıdaki kurallara uygun biçimde doldurulacaktır. Her bir beyaz üçgenin içine 1'den 6'ya kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Farklı bir rakam biçiminde yazılacaktır. Zaten 1 yazılmış, 2 yazılmış, 3 yazılmış. Her bir mavi üçgenin içinde bu üçgenle ortak kenarı olan beyaz üçgenlerdeki sayıların toplamı yazılacaktır. Tamam. Yukarıdaki düzenekte her bir mavi üçgenin içine yazılan sayı aynı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi burada ama aynı sayılar toplayacağız değil mi? Mesela öyle baktığımızda üçer üçer toplayacağız. Sayıların toplamı şey olacak. B'yi bir defa topluyoruz. 2'yi bir tarafa topluyoruz. Diğerlerini ikişer defa topluyoruz. Bakın. Şimdi arkadaşlar bunu bir defa, bunu bir defa, bunu bir defa, bunu iki defa topluyoruz. Hem burada topluyoruz, hem burada topluyoruz, hem burada ikişer defa topluyoruz. O zaman şöyle yapacağız. Bakın arkadaşlar. 2, 1 daha 3, 3 daha 6. 6'yı yaptık mı? Bunları ikişer defa toplayacağız. İkişer defa. 5, 4 daha 9, 6 daha 9, 6, 15. İkişer defa toplayacağımız için 30. 30. 36 da 36. Böl 3'e. 3'e böleceğiz. 12, 12, 10 olması lazım o zaman. 12, 12 olması gerekiyor. A 12. O zaman bu ikisinin toplamı 10 olması lazım. Hangilerinin 10 olur? 3'te hangilerinin 10 olur? İkisinin toplamı. 4 ile 6 mı bu o zaman? 4 ile 6. 4, 1 daha 5. Ama olmadı o zaman. Nasıl oldu? Bir dakika şimdi. 10 olacak.
Yanlış mı topladım acaba? Yok, doğru düşündüm aslında. 6, 4 olabilir değil mi? 6, 4, 12, 12. 6, 5, 11, 1 daha 12. Doğru, doğru topladık arkadaşlar. Tamam. 5, 4, 9, 3, 12. O zaman burası 12 arkadaşlar. Burası 5. 12, 5, 17. Doğru. Bakın. Buraları yazılacağını ikişer defa toplamamız iyi oldu. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şunlar toplamı 3, 2, 5, 1 daha 6. Şunları 15 yapıyor ama çarpı 2 diyeceğiz. Hep ikişer defa topluyoruz. 36 bölü 3'e 12, 12 olacak. Evet, güzel. Onu güzel düşündük. Tamam. Sadece yanlış yerleştirdik yani. 4, 6'ya 4 olarak yerleştirilebilir. Bir çokgen içerisinde bir sayı yazılmasıyla oluşan gösterim değeri aşağıdaki kurallara göre belirlenmektedir. Çokgenin kenar sayısı ne? İçine yazılan sayıdan a büyük ise gösterimin değeri n çarpı a'dır. O zaman bu 3 kere 2 6. İçerideki gösterim 6. Tamam mı? Evet, bu 6. Şöyle 6 olacak bu, tamam. Çokgenin kenar sayısı ne? Yazılan sayıdan küçük ise o zaman gösterimin değeri n artı 6. O zaman bunun değeri de 6, 4 daha 10. 10 olacak. Bunun değeri 10. Tamam. 10. Şimdi buraya 2 yazılabilir. Buraya 2 yazılabilir. 2 yazılabilir. 5 kere 2 10 olur. Doğru mu? Veya 5 yazılabilir. 5, 5 daha 10 olur. 2 tane sayı yazılabiliyor. Farklı değerlerin toplamı 5, 2, 7. Başka yapacak bir şey yok. Çünkü bu üçgen içerisinde 2 var. Büyük. 3 kere 2 6. 6 dörtgenden büyük. Yani kenar sayısından. O zaman 6 4 daha 10. Ya buraya 2 yazılır. 5 kere 2 10 olur. Ya da eşit sayı yazılır. O zaman 5 5 daha 10 olur. Merve yeni aldığı telefonundaki hesap makinesini kullanarak 3x artı 3 çarpı 5 artı a işlemin sonucunu bulmak istiyor. İşlem yaparken telefonuna bakmayan Merve tüm tuşlarının yerini ezbere bildiği eski telefonuyla işlem yaptığını düşünerek eskisi gibi aynı konumdaki tuşlara basıyor ve sonucu 19 buluyor. İki telefondaki hesap makinesi de işlem önceliğine uygun olarak sonuç bulduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi mesela eski hesap makinesinde bununla bunu çarpmış. 3 kere 5 15, 4 daha 19 demiş. Doğru mu? O zaman 19 buluyorsa madem. Ama o zaman ne olacak şimdi? Şöyle olacak. 5 kere 9 45. A4. A sayısı 4 canım. Doğru. Sadece onu soruyor. Niye 4 değil ama? Eski hesap makinesi bu işte. 3 kere 5 15. 4 daha 19.
Allah Allah. Çok ilginç ya. Eski hesap makinesine bakmadan tuşlara basıyor. 3 kere 5 15, 4 de 19. E şimdi 5 kere 9 45. Ha 3 ile 5'i basıyor ama pardon. Ama tamam burada 3 ile 5'i basıyor ama çok ilginç ya. Aynı tuşa basıyor 19 19 buluyor. Ben çok ilginç buldum yani nedense. Yani şimdi burada yani şimdi benim düşüncem şu oldu yani. Direkt mesela adam burada 3'e 5'e basıp değil de artık şöyle bir şey düşüneceğiz biz burada. Mesela 3'e basması isteniyor. 3'te yeni 3'te ne var bunun yenisinde? 9 var. Biz böyle düşüneceğiz artık hani. Anlatabildim mi? 5'te 5 var. Çarpı işlemi yerine ne var artık bu kez? Toplama var. Çarpı işlemi yerine toplama var. O zaman neye basmış da hani sonuç şey olmuş, 19 olmuş. Mesela burada baktığımız zaman o zaman 9 9 yani 3'e basmak istediğinde 9'a basıyor. Çarpıya basmak istediğinde artıya basıyor. 5'e basmak istediğinde evet 5'e basıyor. Bir şeye basmak istediğinde burada kaça basacak yani artık? Ki bilmiyoruz bunu. Bunu A diyelim. Tamam mı? Toplam kaç olmuş? 19. Anlaştık mı? 9'u karşı tarafa atarsak 5A eşittir 10. A eşittir 2. Ha demek ki 2'ye basmak istemiş o zaman. 2 yerinde ne var? 8. Yani ancak böyle hani ben şurada 3 çarpı 5 net ya hani onu şey diye düşündüm yani 3 çarpı 5'e basıyor 9 ve 5'e basıyor gibi. Aslında doğru düşündük yine. Sadece galiba 9 artı 5 olayını unuttuk değil mi? 9 artı 5 onu unuttuk yani. Şu şeyi sırasıyla ne yerine ne gelmişi düşününce ortaya çıkıyor. Evet, değişik, güzel hazırlanmış bence. Buna benzer soru herhalde sorulmuştu geçmiş yıllarda. Benzerlik oranı çok çok fazla zaten. Belki %95 benzerlik oranı var. Hatta %99 bile olabilir. O anlamda güzel hazırlanmış. Teşekkür ediyoruz yani böyle bir yayın için, sorular için. Bundan sonra artık ikinci konumuza geçiyoruz. Doğal sayılar ve tam sayılar şeklinde. Oradan devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.